Şu Facebook'tan Muhsin amcanın fotoğrafına nasıl yorum yapacağım la?
Ya bakıyorum da herkes tatilde. İnsanın ister istemez canı sıkılıyor. Bizim tatilimiz senede bir hafta köye gitmek. Onun dışında bir maceramız yok. Tatile bak tatile, köye gitmek. E zaten ikinci günden sonra orada sıkıntıdan patlıyorum. Haliyle benim için köye gitmek bir tatil olmuyor. E kimi sever kimi sevmez işte. Bizim aile okullar kapandıktan sonra bir rahatlar. Masraflar azaldığından, ders sınav kaygısı bir süreliğine ortadan kaybolduğundan falan. Tabii biz evde olsak da babam işe gitmeye devam eder. Yaz tatilinde de olsam sabahları babamın sümkürme sesiyle güne başlarım. E biraz yatakta sosyal medya turu attıktan sonra kalkar, içeri giderim, kahvaltı hazır mı diye kontrol ederim. Eğer hazırsa oturur yalandan kahvaltı yapar, çayımı alır geçer, bilgisayarın başına otururum. Sabahtan akşama kadar da oyun oynarım. Durumum böyle. Yani benim tatilim böyle geçiyor. Ha arada annemler sıkılınca işte akşam akrabalara oturmaya gidiyoruz. Kuzenimle oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Annemle babamların sıkıcı sohbetinden kurtuluyoruz bu şekilde. Onun dışında mesela arada da pikniğe gidiyoruz. Yani koca yaz tatilinde iki üç etkinlikle yaz tatilini sonlandırıyoruz. Hayır, bu sıcakta bir yere gitmek de dert. Gezmek istesen gezemiyorsun. Otobüsle bir yere gitmek istesen çok yoruyor. E zaten araba da yok. Öyle bomboş bir tatil işte. Yat, kalk, oyun oyna, sosyal medyada dolaş. Benim tatilim de bu işte. Bazen babamın aklına girmeye çalışıyorum. Mesela birkaç günlüğüne de olsa gidelim bir yerlere diye ama bunu dediğim kişi de babam yani. İşten bir geliyor koltuğa uzanıyor, kalkmak bilmiyor. Hadi bu adama bir şey yaptırabilirsen yaptır. E zaten en çok söylediği sözlerden biri de bir hafta sonum var onu da zehir etmeyindir. E böyle olunca da ne oluyor? Eve tıkılıp kalıyorsun. Arkadaşlarımla da bir buluşma dünyanın parası tuttuğundan ötürü e, sık sık da buluşamıyoruz. E, kalıyoruz yine evde. Yani biz bilgisayara, telefona bakmayalım da ne yapalım? Başka aktivite var da sanki biz yapmıyoruz. Yok işte, bunu anlatmak da zor aileye. Onlara kalsa yedi yirmi dört otur ders çalış. Tatil mi? Olsun, yine ders çalış, test çöz ama o bilgisayara, telefona fazla bakma. Aha, peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz dostlarım? Yorumlara yazabilirsiniz.